Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Atatürk'ün İkinci. Dünya Savaşı öncesi tespitlerine yer vereceğiz. Atatürk İkinci. Dünya Savaşı ile ilgili nasıl bir görüşe sahip, bunlara değineceğiz. Evet, 1938 yılı Avrupa'da savaşın patlak vermesi beklenmekte ve bu tarihlerde Türkiye Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras'la Alman Dışişleri Bakanı Funk arasında bir görüşme yapılıyor. Bu görüşmeden sonra Almanya Türkiye'ye ittifak teklifi ediyor. Türkiye Almanya ile yapılacak bir ittifakın Türkiye'yi tehlikeye sokabileceğini ve bundan dolayı da bu teklifin kabul edilmemesi gerektiği görüşünü benimsiyor. Atatürk de bu kendi Dışişleri Bakanı'nın verdiği ve dönemin Başbakanı da Celal Bayar bu söylemin arkasında duruyor, destekliyor ve şöyle diyor: karar isabetlidir, Türkiye tarafsız kalmalıdır, bir ittifak içine girmemelidir, bu teklifi ve kararı hiç kimseye söylemeyiniz diye bir ifadede bulunuyor Mustafa Kemal'de. Aslında Atatürk'ün o dönemde büyük çekincelerinden birisi de Sovyet Rusya. O Türkiye'nin gireceği bir ittifakın her ne şekilde olursa olsun Türkiye'yi savaş sonunda Sovyet Rusya ile baş başa bırakacağı fikrinde. Hatta bununla ilgili yakında dünya durumu mütareke yıllarından daha çok ciddi karışacaktır. Birkaç maceracı Almanya ve İtalya'nın başında zorla bulunuyorlar. Karşı karşıya geldikleri zayıf devlet adamlarının acizinden cüret alıyorlar. Bunlar bugün dünyayı kana boyamaktan çekinmeyeceklerdir. Aslında burada Mustafa Kemal'in ne kadar ileri görüşlü olduğunu da görüyoruz. İkinci Dünya Savaşı'na baktığımızda gerçekten de dünyayı kana boyayan bir durum söz konusu olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Eski dostumuz Rus Sovyet hükümeti acizlerle maceracıların yanlış hareketlerinden yararlanmasını bilecektir. Bunun sonucunda doğru hareket etmesini bilmeyip en küçük bir hata yapmamız halinde başımıza mütareke yıllarından daha çok felaketler gelmesi mümkündür. Yani Mustafa Kemal hiçbir şekilde bu savaşa girmemeleri gerektiğini sonuna kadar savunuyor. Amerikan Generali MacArthur'la görüşmesinde Sovyetler Birliği için de şu kaygılarını ifade etmiş Mustafa Kemal. Hemen bakalım, gelin birlikte. Avrupa'da vuku bulacak bir harbin galibi ne İngiltere ne Fransa ne de Almanya'dır. Sadece Bolşevizm'dir. Rusya'nın yakın komşusu ve bu memlekette en çok harp etmiş bir millet olarak biz Türkler orada cereyan eden hadiseleri yakından takip ediyor ve tehlikeyi tüm çıplaklığıyla görüyoruz demiştir Mustafa Kemal sevgili arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Mustafa Kemal'in 2. Dünya Savaşı öncesi tespitleri aslında 2. Dünya Savaşı olduktan sonra ne kadar doğru olduğunu bize gösteriyor. Daha demin dediğim gibi Mustafa Kemal'in burada da ileri görüşlülüğü olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.